Merhabalar herkese. Ben Mustafa Kaşık. Yaklaşık iki senedir Bursa At Spor Kulübü'nde sabık öğrencilerle çalışıyoruz. Onların eğitimlerinden sorumluyum. Çalışmalarımızı Hasan Şentürk hocamla birlikte sürdürmekteyiz. Bugün sizlerle öğrencilerimize bir çalışma parkuru hazırladık. Binicilerimiz Sarp ve Su atlarıyla birlikte bize eşlik edecekler. Biz de size elimizden geldiğince bu yayını aktarmaya çalışacağız. İyi seyirler. Mani yüksekliğimiz yaklaşık bir on beş bir yirmi santim civarında. Ee, binicilerimiz Sarp ve Su bugün bize eşlik edecekler. Bu tarz çalışmaları haftada bir veya haftada iki kez yapmaya çalışıyoruz. Ee, bu çalışmalarda hedeflenen atlarımızın kondisyonunu koruması, eksikleri varsa tamamlamak, binicilerin de e, farklı izlerde hislerini en üst seviyeye taşımak amaçla bu tarz çalışmaları yapıyoruz. Parkurda e, dikkat etmemiz gereken birçok faktör var. Bunlardan bir tanesi doğru yerlere manileri konuşlandırmak. Doğru dizayn çok önemli. E, kapalı manejde özellikle e, atların daha rahat dönebilecekleri manevra kabiliyetlerini gözetmek zorundasınız. E, sonrasında tabii ki bu tarz kombine manilerde, yani dublülerde, triplülerde e, ölçülerin çok büyük bir önemi var. E, o yüzden bunları bilerek, e, atların ve öğrencilerin kapasitesini bilerek çalışmalar yaptığımızda çok daha doğru sonuçlar alıyoruz. Onun haricinde yapılan e, çalışmalar maalesef hem atların sağlık e, durumları açısından hem de binicilerin kendine olan özgüvenlerini yitirmeleri açısından e, bazen problemler e, çıkarabiliyor. Parkuru anlatmak gerekirse e, çok detaylı bir parkur değil, basit bir parkur. E, toplamda yedi mani ve e, on atlayıştan oluşan bir parkur. Bir tane bending line'ımız var ve bir tane de iki full dublümüz var. Binicilerimiz şu an atlarını ısıtıyorlar. Atlar çalıştıktan sonra birkaç tane ısınma manisi atlayıp parkurumuza başlayacağız. Isınma manisini birazcık küçük ölçülerle başlıyoruz. Yavaş yavaş. Çok iyi. Sarp biri atla, sonra devam iki numara. Okser. Çok iyi fule. Bravo. iki numaraya devam ediyorsun.
Bravo. Daha ortasında kalarak. Arkadaşlar şimdi parkuru sayıyorum size. Sağ yan başlıyoruz. Bir numara. Bir numara, bir numaradan sonra devam. İki numara buradayız. Okser. Okser'den sonra biraz açılarak sola dönüyoruz. Üç numara tekrar okser. üç dört arası beş fule. Normal tempo. dörtten sonra tekrar sol yan devam edip hemen karşınızda beş numara. beş ve altı bending line yedi fule. Normal takipte kalıyorsunuz. Biraz açılarak yedi fule. Sonrasında iki numara tersten okser. Çok kısa dönmemeye dikkat ediyoruz. Biraz geniş açılarak. iki numara tersten okser devam ettik. Sonra bir numara tersten sekiz. sekiz ve dokuz arası tekrar beş. dokuz ve A W iki fule. Normal tempolarda çalışacağız. Zaten maniler çok yüksek değil. Bravo. İyi başlangıç. Devam, bozma. Aynen aksın tempo. İzle, izle temponu, izle temponu. Çok iyi fule. Bravo. Açılarak. Biraz ileri. Güzel. Bak maniye. Canlı. Aferin. Şimdi kontrol. Bravo. Bravo. Gayet iyisin. beş fuleye bineceksin burada. Çok iyisin. Aferin. Bravo. İşte bu kadar. Parkur arasında çok fazla at temposunu değiştirmeyecek. Bu biraz yakın. Devam. Aynen. Açılıyorsun şimdi. beş fuleyi sayıyoruz. Bravo. Çok iyisin. Aynen bu tempo. Bozma. İzle temponu. Biraz kaviste yedi. Bravo. Yürü biraz. Güzel. Çok iyi fule.
Bravo. Gayet güzel Sarp. Sarp'cığım gayet güzeldi. Yani tempolar çok iyi, fuleleri çok iyi gördün. Yani e, bending line çok iyiydi. ikiden üçe dönüşün gayet güzeldi. Yani ben hiçbir problem görmedim parkurda. Atın da çok iyiydi. E, sen ne düşünüyorsun?
Bence iyiydi. Yani atın formumda, ben formumdayım.
Evet evet gayet güzel. Gayet güzel.
Gayet iyiydi her şey.
Yani zaten e, çok yüksek değil. Olması gereken fuleleri gördün, saydın. Aralar gayet iyiydi.
Hı hı.
Atın da çok iyiydi. Bence gayet güzel. Tebrik ederim.
Teşekkürler.